Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları.
Merhaba, ben Selçuk Ataş. Bolu Dörtdivan Yunus Emre İmam Hatip Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisiyim. TeknoElifba takımı kaptanıyım. Yazılım ve sunum sorumlusuyum.
Merhaba, ben Salih Melda Akcan. Bolu Dörtdivan Yunus Emre İmam Hatip Ortaokulu'nda 5. sınıf öğrencisiyim. TeknoElifba takımının üyesi, tasarım ve araştırma sorumlusuyum. Teknofest yarışmalarından öğretmenlerimiz aracılığıyla haberim oldu. Biz de arkadaşım Selçuk Ataş'la birlikte bir takım kurarak eğitim teknolojileri kategorisinde bir proje hazırladık.
Arkadaşım Salih Melda Akcan ile birlikte bir takım kurarak Kur'an-ı Kerim derslerimizde Arapça harfleri öğrenirken ve birbirinden ayırt ederken yaşadığımız zorluklardan hareketle görme engelli bireylerin daha çok zorluk çekeceklerini düşünerek Arapça harfleri öğrenmelerini kolaylaştırmak için görme engelli bireylerin aktif duyu organlarına da hitap eden, öğrenirken eğlenecekleri, etkin ve kalıcı öğrenme sağlayacakları kabartmalı Arapça Braille alfabesinden oluşan kabartmalı tuşlar ve dokunulduğunda işitme duyusunu aktifleştirecek Arapça kelimelerin, harekelerin ve örnek cümlelerin Türkçe seslendirilmesinden oluşan mekanik bir elifba tasarlamayı amaçlıyoruz.
Geliştirdiğimiz kabartmalı Arapça harflerden oluşan tuşlar, dokunulduğunda harflerin seslendirilmesinin sağlanması, harflerin ve kelimelerin tekrarlatılarak görme engelli bireylerin elifba öğrenme süreçlerini daha da kolaylaştırmayı istiyoruz. Kabartmalı ve sesli Arapça harflerden oluşan mekanik elifba ile görme engelli bireylerin diledikleri her ortamda bireysel olarak herhangi bir yardıma ihtiyaç duymadan etkili ve kalıcı bir öğrenme sağlamalarını amaçlıyoruz.